Büyük patlama gerçekleşti. İlk moleküller, bulutsular ve ilk yıldızlar oluştu. İlk süpernova patlamalarının zamanı geldi. Bir süpernova çoğu durumda ömrünün sonunda yüksek kütleli bir yıldızın patlamasıdır. Süpernovalar ışığı ve diğer enerjileri, kısaca galaksileri düzenlemektedir. Süpernovalar galaksilerdeki oldukça nadir astronomik olaylardır. Yaklaşık 20.000 ışık yılı uzaklıktaki bir süpernovanın çıplak gözle görülebildiği 1604'ten beri galaksimizde hiçbir net süpernova gözlenemedi. Ancak biri 1987'de Büyük Macellan Bulutu'nda olmak üzere diğer galaksilerde artan sayıda süpernova tespit edildi. Galaksimizde her an yeni, parlak bir süpernova meydana gelebilir. Süpernova patlaması. Süperdev bir yıldız patladığında sıcaklıklar milyarlarca dereceye ulaşabilir. Aşırı koşullarda çeşitli ağır kimyasal elementlerin atomları, atom altı parçacıklar arasındaki çarpışmalardan oluşur. Kurşun ve altın gibi bazı elementler doğal olarak yalnızca süpernovalarda oluşur. Kırmızı süperdevin eşiğinde. Ömrünün sonunda bir süperdev, füzyonun ürettiği demir çekirdeğinden ve çevresindeki kabuklardan veya tabakalardan enerji çıkışı ile desteklenir. Bu enerji çıktısının ürettiği basınç, içeriye doğru yerçekimi kuvvetini dengeler. Çekirdekte füzyon durur. Demir üreten füzyon süreci yavaşladığında, demirin kendisi enerji üretmek için birleştirilemeyeceği için çekirdekteki enerji çıkışı ve basınç aniden düşer. Tüm yıldız çökmeye karşı savunmasız hale gelir. Çekirdek çöker, nötrinolar serbest kalır. Çekirdek ışık hızının neredeyse 1/4 oranında patladığında demir çekirdekteki nötronlara ayrışır. Bu olaya nötrino adı verilen kısa ama son derece yoğun bir küçük atom altı parçacık patlaması eşlik eder. Yıldız patlar. Çöken yıldız dış katmanları sıkıştıran ve ısıtan dehşet verici bir şok dalgasıyla çekirdekten geri döner. Çekirdek ya bir kara delik ya da nötron yıldızı olurken kalan madde uzaya fırlatılır. Süpernova, yıldız demiri yakmaya çalışırken çekirdekten dışarıya doğru radyasyon kuvveti kesildiğinde çekirdek anında çöker ve yıldız parçalanmadan önce bir nötrino patlaması yayar.
Türleri ve nedenleri. Süpernovalar spektrumlarına göre 1A, 1B ve 2 gibi çeşitli tiplere sınıflandırılır. Tip 2 ve 1B çok yüksek kütleli yıldızların patladığı ana çeşitlerdir. Yaşamlarının sonuna geldiklerinde bu yıldızlar süperdevlere dönüşür ve enerjilerini çekirdeklerinde ve çekirdeklerini çevreleyen bir dizi kabuk veya katmanda gerçekleşen nükleer füzyon reaksiyonlarından alırlar. Sonunda çekirdeklerinde demir yapmaya başlarlar ancak bu işlem için yakıt kısa sürede biter. Demirin kendisine enerji sağlamak için eritilemediğinden çekirdekteki enerji çıkışı aniden durur ve bu da büyük bir patlamayı tetikler. Dünyayı etkileyebilecek bir süpernova canlı hayatını sona erdirebilir. Atmosfer yok olursa saniyeler içerisinde ozon tabakası zarar görürse bir süre sonra dünya yok oluşu yaşayabilir. Tip 1A süpernova. Süpernovaların çoğu çok yüksek kütleli yıldızların hızlı çökmesi ve şiddetli patlamalarından kaynaklansa da tip 1A süpernova olarak bilinen bir türün farklı bir mekanizması vardır. Bu kategorideki süpernova en az bir yıldızın beyaz cüce olduğu ikili yıldız sistemlerinde meydana gelir. Eşlik eden bir yıldızdan beyaz bir cüceye malzeme aktarımı veya iki beyaz cücenin çarpışması. Her ikisi de tip 1A süpernova patlamalarına neden olabilir. Uzak galaksilerdeki bu patlamaları gözlemlersek galaksilere olan mesafeleri ölçebiliriz. Yörüngedeki yıldızlar arasında madde transferi. Kırmızı bir deve dönüşen yaşlanan bir yıldız, dış katmanlarından yörüngesindeki beyaz cüce yıldızın üzerine bir miktar gaz dökmeye başlar. Bu, beyaz cücenin yüzeyinde novae adı verilen parlak patlamalara yol açabilir. Beyaz cüce patlar. Beyaz cücenin kütlesi elde ettiği fazladan gazdan dolayı giderek artmaktadır. Sonunda kararsız hale gelir ve tip 1A süpernova olarak patlar. Patlama aynı zamanda kırmızı dev yıldızın patlamasına da neden olabilir. Güneşin 8 katı veya daha fazla kütleye sahip bir yıldız için helyumun füzyonu son değildir. Çekirdeğinde ard arda daha ağır elementlerin kaynaşması devam eder. Sonunda çekirdek soğan benzeri katmanlı bir yapı geliştirir.
Ancak farklı elementlerin atomik yapısı her yeni katmanın daha kısa süre yanması ve daha az enerji üretmesi anlamına gelir. Sonunda sıra füzyona uğradığında daha fazla enerji emen ilk element olan demire ulaşır. Yıldız demiri kaynaştırmaya çalıştığında merkezi enerji kaynağı kesilir ve onu tutmak için dışarıya doğru radyasyon basıncı olmadan katmanlı çekirdek kendi yerçekimi altında çöker. Geri dönen şok dalgası yıldızı parçalara ayırır ve kısaca füzyonun daha ağır elementler oluşturmasına izin verir. Son zamanların en parlak süpernovası, Samanyolu'nun eşlik eden galaksilerinden biri olan Büyük Magellan Bulutu'ndaki SN 1987A idi. Birkaç hafta boyunca süpernova aynı bölgeye ait bu iki fotoğrafta açıkça gösterildiği gibi ev sahibi galaksinin tamamını kısaca gölgede bıraktı. Gökbilimciler patlayan yıldızın atasını tanımladılar. Bu 18 güneş kütlesinden oluşan mavi bir süperdevdi. Gökbilimciler ışığı yıldızlardan ayırmak ve farklı dalga boylarının parlaklığını incelemek için spektroskop adı verilen bir alet kullanırlar. Bu soğurma çizgileri yıldızın kendi atmosferindeki farklı elementlerin atomlarının belirli enerjilerle radyasyonu emmesinden kaynaklanır. Annie zıplama topu. 1890'lardan itibaren Harvard College Gözlemevi'nde çalışan Cannon, binlerce yıldız spektrumunu katalogladı ve atmosferlerindeki yıldız renkleriyle elementler arasındaki bağlantıyı kanıtlamaya yardımcı oldu. İnsan vücudunun kimyasal bileşimi. Sadece 4 elementin ağırlığınızın %96'sını oluşturduğuna dikkat ediniz. Vücudumuzdaki bu elementler evrende çok yüksek sıcaklıklarda oluşmuştur. Bununla birlikte bazı elementleri bilim insanları laboratuvarda sentezlemişlerdir. Şimdi bu elementlere ve hangi koşullarda oluştuklarına göz atalım. Büyük patlamayla birlikte sadece hidrojen, helyum ve biraz da lityum elementi oluştu. Alttaki grafik evrendeki element bolluğunu gösterir. Hidrojen ve helyum evrende en çok bulunan elementlerdir. Bunlar yıldızları oluşturdu. Yıldızlardaki çekirdek reaksiyonları ve süpernova patlamalarıyla oluşan milyonlarca santigrat derece diğer elementlerin oluşmasını sağladı.
Zaman çizelgesinin gelecek bölümünde süpernova patlamalarıyla oluşan nötron yıldızları var.